Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Arzum'un 50 litrelik fırını ile birlikteyiz. Arzum fırınımızın turbo fanı, zaman ayarı, iç aydınlatması, ısı ve enerji tasarrufu sağlayan çift camlı gibi saymakla bitmeyen birçok özelliği vardır. 1600 wattlık ürünümüzün 50 litrelik iç hacmi var. Ürünümüzün kullanımı da üzerindeki tuşlar sayesinde pratikleştirilmiş. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.